Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıymalı kıyır kıyır poğaça tarifi vereceğim. Hem de kabartma tozuyla inanılmaz güzel bir poğaça tarifi. Ben hemen tarif detaylarına geçerken sizler de videoma destek amaçlı lütfen birer beğeni bırakmayı unutmayın. Oldukça az malzemeyle inanılmaz güzel sonuç elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi iki büyük kuru soğanım var. Bunu isterseniz elinizde yemeklik doğrayabilirsiniz. İsterseniz benim gibi bir doğrayıcı tercih edebilirsiniz. Tüm soğanları minik minik yemeklik doğradıktan sonra uygun bir tavaya alalım. Ve şimdi yemeklik doğranmış olan soğanların üzerine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alarak orta ateşte kavurmaya başlayalım. Kıymam yağlı olduğu için orta yağlı bir kıyma tercih ettim. Eğer sizin kıymanız yağsızsa biraz daha yağ miktarını artırabilirsiniz. Bu şekilde çevirerek pembeleşinceye kadar soğanlarımızı kavuralım. Soğanlarım istediğim kadar pembeleşti. Şimdi içerisine yaklaşık 150 gram kadar orta yağlı kıymamızı alarak ara ara karıştıralım ve kavurma işlemine devam edelim. Kıymamızla birlikte kavururken tahta kaşık yardımıyla bu şekilde bastırarak tanelere ayrılmasını ve güzelce kavrulmasını sağlayalım. Şimdi baharatlarını ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı kadar da karabiber ekledikten sonra 2-3 dakika kadar daha kavuralım ve ateşten indirelim. Kıyma harcımız birazcık ilk sıcaklığı çıkarken biz de diğer tarafta hamurunu hazırlayalım. Hamurunda oldukça az malzeme kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Yarım kilo una 2 paket kabartma tozu, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. 2 yumurtanın bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdıktan sonra geriye kalan kısmını da ekleyelim. Ve son olarak 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı da şeker ekledikten sonra yoğurma işlemine başlayalım.
Ele yapışmayacak kıvamda yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Vermiş olduğum bu ölçülerle yaparsanız eğer yumurta ve bardak ölçümlerinizden değişmezse un eklemenize gerek kalmayacaktır. Yine de her zaman un miktarını temkinli kullanmakta fayda var. Güzelce yoğurduktan sonra şekillendirme işlemine geçelim. Artık hamurum istediğim kıvama geldi. Şimdi artık eşit büyüklükte yumurta kadar büyüklükte bezelere ayıralım. Bu arada benim kullanmış olduğum un maydanozlu ve mahlepli un olduğu için renginden farklılık görebilirsiniz. Bu vermiş olduğum ölçülerden 1,5 tepsi poğaça çıkacak arkadaşlar. Hepsini eşit miktarda bu şekilde bezelere ayırdıktan sonra artık şekillendirmeye geçebiliriz. Ve şimdi almış olduğumuz bezeleri bu şekilde parmak uçlarımızla açalım. Eğer bu aşamada zorlanırsanız hamuru bütün halde açabilirsiniz. Uygun bir aparatla da keserek eşit büyüklükte bu şekilde bezeler elde etmiş olursunuz. Tamamını açtığımıza göre artık hamurumuzun iç harcını yerleştirebiliriz. Her bir poğaçaya birer tatlı kaşığı olacak şekilde paylayalım. Ve şimdi bu şekilde de kapatalım arkadaşlar. En pratik yöntemiyle en kolay şekilde hazırlamış olalım poğaçalarımızı. Eğer elinizin altında eldiven varsa bu işleri çok daha kolay yapacaksınız arkadaşlar. Özellikle hamur yoğurma aşamasında mutlaka tavsiye ederim. Tamamını bu şekilde kapattıktan sonra yağlı kağıtla kaplamış olduğumuz fırın kabına artık dizebiliriz. Görüyorsunuz şeklini gayet güzel ve muntazam oldu arkadaşlar. Çok pratik bir yöntemle poğaçalarımızı hazırladık. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize dizdikten sonra da üzerine ayırmış olduğumuz yumurta sarısını sürelim.
Bizler yumurta sarısını sürerken diğer tarafta da fırınımızı ısıtalım. 180 derecelik alt üst fanlı ayarda güzelce bir ısıtalım ve poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısı sürdükten sonra uygun gördüğünüz istediğiniz bir şeyden ben bu aşamada çörek otu tercih ettim. Serperek süsleyelim ve artık fırına gönderelim. Önceden ısıtılmış olan fırında 20 dakika kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Nar gibi kızardıktan sonra sıcak sıcak servis yapabiliriz. Ve artık poğaçalarımız pişti. Misler gibi kokusu sardı evi. Ben unumu mahlepli kullanmıştım. Eğer isterseniz içerisine mahlep de ekleyebilirsiniz bu şekilde. İnanılmaz güzel yakışıyor. Şimdi servise bu şekilde süsleyerek alalım. Bu inanılmaz pratik, çok da lezzetli kıyır kıyır mahlepli poğaçalarımı denedikten sonra fikir ve görüşlerinizi yorum kısmından bana iletmeyi unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz daha fazla tarife ücretsiz bir şekilde erişebilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Sizlere hemen iç dokusunu da gösterirken veda ediyorum. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.